Ülkemizin bol bol karışacağı, hakemlerin bol bol konuşulacağı bir günden herkese merhabalar. Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle karşınızdayım. Can İddaa Bayi olarak ilk yarı 3 tane skor tercihimi yukarı bırakıyorum. Yeni görenler, tanımayanlar varsa bu ilk yarı 3 skor taktiğiyle çok güzel şeyler elde ettim. Geçmişime bakarsanız zaten YouTube kanalım veya Instagram'da neyin ne olduğunu anlarsınız. Örnek veriyorum, düşük olan oranlı tahmine biraz daha fazla, yüksek oranlı olan tahmine biraz daha az basarsanız her türlü sermayenizi dengelersiniz diye düşünüyorum. Bugün Kerem Aktürkoğlu'nun günü olacaktır diye söyleyebilirim. Ya bir asist ya bir gol. İkisinden birini Kerem'e bugün yakıştırabiliriz. Çünkü onun için çok şey ifade eden bir gün olacak. Fenerbahçe'ye ne zaman insanlar güvense ki Fenerbahçeliler de güvense her zaman üzülmüştür. Ama Galatasaray'ın kadrosu gerçekten sıkıntı. Gözle görünen hiçbir zaman dile yanlış yansımaz. O yüzden Fenerbahçe bir adım önde diye düşünüyorum ilk yarıdan en azından. Ha belki birden sıfır olur. Orasını bilemem ama benim içimden ilk yarı Fenerbahçe galibiyeti veya beraberlik geçiyor. Galatasaray galibiyeti geçmiyor. O yüzden ilk yarı 3 skor tercihimi yukarı bıraktım. Bıraktığım gibi değerlendirebilirsiniz. Yanılabilirim. Şans oyunudur. Bilemeyiz. Sevgiler.